Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, ben daha önce kamyon videoları çekiyordum. Kamyon sürüyordum. Sonra kendime böyle bir çekici aldım. Adana bölgesinde çalışıyorum. İhtiyacı olan herkese yedi yirmi dört hizmet vermekteyim. Ee, çekicimizi aldık. Birkaç bakımları vardı. Onları falan olabildiğince kendimiz yapmaya çalıştık. Ee, mesela ne bileyim böyle ufak tefek sorunlarını kendimiz çözdük çok şükür, elimizden gelir. Ee, bugün de şöyle bir sorunla karşı karşıyayız. Bu farımızın içi gitmiş. Yani özelliğini kaybetmiş. Bütün parlaklık veren alüminyum folyosu çürümüş. Yani bunun yenisini bulabilir miyiz bilmiyorum. Ama benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Gittim, ee, soba bandı aldım şöyle. Şuraya bir parça yaptım zaten. Üzerini de düzlüyorum kartta. Yani böyle bir şey düşündüm. Deneyeceğiz. Ufak tefek bakacağız. Yaptıkça ben videoya ekleyeceğim. Eğer olursa da size de öneririm. Şu şekilde bu tarafını şu an yaptım. Üzerindekileri de şöyle herhangi bir kart, kart vizit kart bir şey kesip şu şekilde şeylerini de alabilirsiniz. Şimdi diğer yerlerde yaptıktan sonra kısa bir video atacağım. Şöyle bu tarafı da kapladım biraz. Bence işe yarayacak gibi. Şöyle biraz kaldı. Evet abiler, şimdi bu tarafı bitirdim. Bu tarafa geçtim. Hani olur bence, olacak gibi. Hem bir yandan da akşam oluyor. Birazdan tahminimce akşama bitiririm. O arada bir bakarız. Yakar. Evet abilerim. Şöyle her yerini kapladık. Camını taktık. Ee, şöyle dışarıdan bakıldığında hiçbir farkı yok. Yani eskisine baka çok daha iyi görünüyor. Ama ışıtmasına bir bakacağız. Oradan anlayacağız. Ben muhtemelen olacağını, hatta eskisinden çok çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Şöyle bir temizledik de. Sildik güzelce. Şimdi birazdan takıp ondan sonra bir deneyeceğiz. Şu anda taktım. Ee, daha önceden bu canlıydı. Bu cansızdı. Hiç bu taraf ışıtmıyordu. Şu an tam tersi oldu. Bu taraftaki böyle. Bu taraftaki gördüğünüz gibi daha canlı.
Yani işe yaradı arkadaşlar. Yapmak isteyenler yapabilir, işini görür. Yani eğer malzeme bulamıyorsanız, pahalı bir şeyse bunları bu soba bandından alıp güzel bir şekilde yapıştırırsanız eski işlevini görür. Kolay gelsin herkese.